Belediye çalışanları, öğrenciler derken sonunda bu da oldu. Şimdi de o listede imamlar yer aldı. Seçim öncesi benzerlerine defalarca rastlanan uygulamanın adresi bu defa Adana oldu. Kentte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingi vardı. Bunun için Yüreğir İlçe Müftülüğü görülmemiş bir karara, aslında skandala imza attı. Müftülük tarafından ilçedeki tüm imamlara Cumhurbaşkanımızın ilimize gelmesi nedeniyle tüm görevlilerimiz saat 14'ten itibaren bu programa katılmak üzere idari izinlidirler yazılı bir mesaj yolladı. Bu ilginç mesaj çok geçmeden duyuldu. Tepkiler de gecikmedi. Kamusen Genel Başkanı İsmail Koncuk tepkisini Twitter hesabından dile getirdi. Sözleri sertti. Diyanet'in siyasallaştığını savundu. Adana'da ikindi namazı 16.30'da, Cumhurbaşkanı'nın mitingi saat 17'de, 14'ten sonra imamlar izinli olduğuna göre namazı kim kıldıracak? Yahu ayıptır, günahtır. Ey Yüreğir müftüsü, sen nasıl din adamısın? Bu vebal sana yeter. Diyanet'in bu kadar siyasallaştığı bir dönem görmedim. Müftülüğün bu kararı 30 yıl imamlık yapan Kamusen Adana İl Temsilcisi Ayhan Arabacı'yı da şoke etti. Arabacı, şimdiye kadar ne kadar Cumhurbaşkanı geldi geçtiyse böyle bir iltimas yapılmadı. Özellikle Diyanet bazında camilerin kapanması, camilerde namaz kılınmaması, camide bir imam yoksa orada görevi kim yapacak, o camiyi kim açacak? Burada müthiş bir suistimal var. Sözleriyle karara tepkisini gösterdi.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor.
Miting için harcanan çaba bununla da kalmadı. Çadır kentte kalan Suriyeliler de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitingi için otobüslerle Uğur Mumcu Meydanı'na taşındı. Miting için 10 binden fazla Suriyelinin kaldığı çadır kentten yaklaşık 120 minibüs ve otobüs kaldırıldı.